Dün akşam Montana'da Jefferson'da bir tane kasabada kaldık. Yellowstone'dan iki buçuk saat falan bir araç kullandık. yüz elli mile. Normalde buraya kadar gelmek istiyorduk ama bayağı bir uzun ve yollarda bizon çıkabilir tabelası var yani. Bildiğin bizon çıkabilir, geyik çıkabilir tabelaları olduğu için karanlıkta araç kullanmak tehlikeli diye Jefferson'a kadar araç kullandık. Başka Yellowstone ve etrafında kalacak otel yok. En yakın bulduğumuz otel yüz kırk yüz elli mile ilerideydi. Yellowstone'ın içinden değil, Yellowstone çıkışından yüz kırk yüz elli mile uzaklıkta. Böyle ufak ya, townlarda, ya, kasabalarda kalıyoruz. Hem daha uygun oluyor. Hem o kasabayı tanıyorsun. Akşam dışarı çıkıp bir şeyler içiyoruz. Birazdan da Idaho eyaletine giriş yapacağız. Şu anda Idaho eyaletinde Wallace kasabasındayız. Bu kasabayla Nasrettin Hoca'nın bir ilgisi var. Şöyle bir ilgisi var. Bir gün bir, birisi Nasrettin Hoca demiş ki, hocam hocam demiş. E, dünyanın merkezi neresi demiş. Nasrettin Hoca da elindeki değneği vurmuş yere. Demiş ki burası demiş. Hocam demiş nasıl olur? Nasrettin Hoca demiş ki neden olmasın? Sonuçta hiç kimsenin bir şey bilmediği yerde bir insan her şeyi bilebilir muhabbeti yani. O da demiş ki neden olmasın diye. Aksini iddia edene kadar burası dünyanın merkezidir. Bu gördüğünüz kafede iki bin dört yılında dört tane arkadaş bu muhabbeti yapıyorlarmış. Demişler ki evrenin merkezi neresi? Sonra onlar bir fikir bulmuşlar. Demişler ki evrenin merkezi burası, Wallace kasabası. Herkes demiş ki nasıl olur demiş yani böyle bir şey olamaz. Ondan demiş ki neden olmasın? Ya aksini iddia edene kadar evrenin merkezi, dünyanın merkezi dedi. Burayı Wallace kasabasını, hatta gördüğünüz şurayı evrenin merkezi olarak tanıtmışlar. Ve şu anda burası evrenin merkezi olarak geçiyor. Şurada da gördüğünüz gibi Center of the Universe. Ama Wallace kasabası <clears throat> sadece evrenin merkezi olmakla kalmıyor ki öyle denildiği için Gümüş kasabası. Burası Gümüş Vadisi. Wallace kasabasının en büyük e, özelliklerinden biri Amerika'daki en fazla gümüşün çıktığı kasaba burası. Tamamen madencilik üstüne. Amerika'daki çoğu, ya batı yakası genelde madencilik. Kaliforniya'da altın ve gümüş. Burası Kaliforniya'ya yakın. O yüzden bu eyalette tamamen gümüş çıkartılıyor. Zaten kasabayı gördüğün zaman tamamen gümüş ve madencilik üstünde bir kasaba. Her yerde madencilikle ilgili şeyler görebiliyorsunuz. Şimdi bu, kasa, bu kafeye gideceğiz, ünlü kafeye. Yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra da kasabaya geçeceğiz.
Şehir tamamen madencilik üstüne kurulmuş. Böyle yolda geçtiğiniz zaman maden arabaları ve maden cihazlarını gerçek herhalde görebiliyorsunuz. Şöyle. Öğlen saat bir olmasına rağmen sokaklar bomboş. Genelde yoldan geçenler, Seattle'a gidenler veya başka yerlere gidenler uğruyor. Bir turizm cenneti. Bir de şeyde şeyi dikkatimi çekti. Trafik ışıkları var ama trafik ışıkları çalışmıyor. Yani trafik ışıksız bir şehir. Ufak tatlı bir kasaba. Wallace kasabası önceden madencilik zamanında çok fazla gümüş rağbet olduğu için ve insanlar madenci işinde çalışmak istediği zaman bayağı bir büyük bir kasabaymış. Ama şimdi insanlar tabii ki madencilik işi yapmayı sevmiyor. İnsanlar o yüzden gençler genelde büyük şehirlere göç ediyor. Ve Wallace kasabasında iki tane Oscar olmak üzere bir sürü oyuncu Hollywood'da star çıkmış. Şöyle dağın içinde bir kasaba. Mesela ışıklar görüyorsunuz, ışıklar çalışmıyor. Trafik ışıkları. Sokakta yürüyen kimse yok bizden başka. Yeşilliklerle dolu Wallace kasabasından ayrılıyoruz. Şehir gezdik, şehir gezmek on dakikayı bile almıyor. Küçük bir şehir. Ama gerçekten yani yoldan geçerseniz bence uğramanıza gerek var. Ben sırf Barış Özcan'ın videosunda görmüştüm. Burayı gerçekten çok etkilenmiştim. Bir de daha sonra araştırmıştım. Ben böyle Uçuk fikirleri seviyorum yani. Dünyanın merkezi, evrenin merkezi gibi fikirleri ben şey yaptığım zaman, aklıma düştüğü anda direkt oraya gitmek istiyorum. Orayı hemen listeme ekliyorum. Sırf yani e, Yellowstone'dan Wallace için geldim buraya. Buradan zaten Seattle'a geçeceğim için hem de uğramak istedim. Bir iki, iki buçuk saat zaman ayırdık. Şehre dolaştık, yemek yedik. Gerçekten ufak ve güzel bir kasaba. Ama kasabada gerçekten çok az popülasyon var. Mağazaların çoğu kapalı. Market gördük. Market sabah yedide açılıyor, öğlen ikide kapanıyor. Restoranlar dörtte beşte kapanıyor. Büyük ihtimalle barlar açıktı gece saatinde. Ama güzel bir kasaba. Gelmenizi tavsiye ederim eğer yolunuz düşerse.